Bu ders yirmi bir Mart bin dokuz yüz altmış yedi senesi Salı günü Kurban Bayramı sabahı Tekke Camii'nde Doktor Münir Derman Bey'in yapmış olduğu derstir.
Sonsuz semaları masmavi bir nur ile dolduran Allah'a hamd ederim. Sabahın bu vaktinde yataklarından kalkıp huzuru Rabbani'ye duran nur yüzlü İslamlara selatü selam ederim. Aziz cemaat, sesim biraz kesik, onun için herhalde duyurmaya çalışacağım sesimizi. Bugün biliyorsunuz gök aylarının, yani Cenab-ı Allah'ın gökte seyreden ayının ayına göre Zilhicce ayıdır. Zilhicce ayının onuncu günü Hacılar Bayramı yahut Kurban Bayramı'dır. Ben size kurban şöyle kesilir, kurban böyledir, bunları anlatacak değilim. Hepiniz İslamsınız, kurbanın ne olduğunu bilirsiniz. İmam-ı Yusuf, İmam-ı Muhammed, İmam-ı Malik, İmam-ı Şafii, İmam-ı Ahmet'e göre sünnet-i müekkededir. Yani sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin terk etmediği bir adettir kurban. Diğer imamlara göre vaciptir. İster vacip olsun, ister ki Resulullah Efendimiz yapmış mı bunu? Kesecek. Efendim fakire et mi vereceğiz? Etinde değil oğlum. Bir parça etle insan doymaz. Bugün üç yüz dört yüz bin koyun kesilecek haçta. Bugün, bugün. Oralara gidenler bilir, hepsi kumda karışır gider bunların. Yiyen yok, eden yok. Kestirmedi, kan akmadı, kan akarsa ne olur? Onu söylerse insan hepimiz çıldırır. Kes, Resulullah kessin. Baştan bakma. Kanı akması vaciptir Allah için.
Kestikten sonra istersen sucuk yap, kavurma yap, ne yaparsan yap. O işte hasenedir. Basire gelir. Asıl kan akmak Allah için kan ak. Kan. Dağıtmak müstahaptır, iyidir, dağıtırsın. Besmelesiz kesilen koyun da haramdır. Koyuna bir şey olmaz. Cebrail kucaklamış. Senin edepsizliğindir. Allah'ın ismini anmadığın için yeme bunu emri çıkar. Pislik sende, mübarek hayvana kabahat bulma. Namaz için haram gün yoktur oğlum, istediğin zaman. Bazı ibadetler için var. Mesela bu bayramın dört günü oruç tutamaz. Niçin tutamaz? Efendim hayvan gibi et mi yiyeceksin? Yok oğlum yok. Onların hikmeti hep söylenmez. Çıldırır insan. Allah öyle kazıklar koymuş ki manevi kazıklar. Onların etrafına tutun diye. Hepiniz aha şuna. Şimdi milletin çoğu uyuyor oğlum. Uyuyor. Allah rahatlık versin. Şuraya namaz şeyinden efendim adam Ramazan'da geliyor namaza, bir de bayramdan bayrama. Gelsin oğlum, kafasını secdeye koyuyor mu? İçinde var mı bunun? Kınama onu, kınama. Ya hiç kılmayan, la ilahe illallah demeyen ne olur? Elhamdülillah. Elhamdülillah ki başımızı şuraya koymak için geldim. Ne mutlusunuz. Kurban kelimesi ağam, Arapça bir lakırdıdır. Cemi karabi. Cemine ne lüzum var, biz kurbanlar deriz geçelim. <clears throat> Manası yetekarrabu bihi ilallah. Allah'a yanaşmak usulü bu. Yakınlık. Gurbet kelimesinden müştak. Manası rahim cihetiyle, hilmiyet cihetiyle Allah'a yanaşmak. Bunlar yapılmadan sonra yanaşamazsın Allah'a. Abdest almadan caminin içine gir.
Daha cami içi girdikten sonra Allah'a yanaşmak. Neler olacak? Elem neşrah leke sadrak. Biz onun göğsünü yardık. Efendim nasıl? Manen, manen değil, manen değil. Bıçakla yardılar. Nasıl bıçak? Bıçak ulan bıçak. Ya. Konuşma, konuşma. Makine yatağının arasına kum koymaya benzer. Ben buradan kitaptan okumuyorum. Kafamın arasına koydum mu durur kafam. Zaten o kadar akıl yok. İşte durdu gibi. Elem neşrah leke sadrek. Onun göğsünü yardık. Bıçakla yardı Cebrail aleyhisselam. Ben kulum, ben ameliyat yapıyorum da Cebrail nasıl yapmaz? Efendim, efendimi yok. İslam'da efendim yok. Eğer kelimesi İslam'da yasaktır. Cenab-ı Peygamber Efendimiz buyurmuştur. Eğer kelimesini kullanan münafıktır demiştir. Hadisi peygamberi eğer şöyle olursa, eğer böyle olursa, eğer yok. Kasıt gibi lafırdı var. Allah'ın kaderi evet böyle. <coughs> Yarılmış elem neşrah leke sadrak ve vedana anke vızrakellezî ankada zahrak ve refa'nâ leke zikrek anlatıyor, anlatıyor da bunlar yapıldıktan sonra fe ilâ rabbike fergab. Ondan sonra Allah'a yanaş. İşte bu koyunu kesmek de Allah'a yanaşmanın bir yönüdür. O halde dinde manası nedir kurbanım? Dinde manası ibadet niyetiyle, fakire yardım niyetiyle değil, kavurma niyetiyle değil. Efendim Eskişehir'deki fakirler biraz et yesin diye değil, et yer hepsi ishal olurlar. Bırak sen onu. İbadet niyetiyle Cenab-ı Allah Resul-i Ekrem Efendimiz fe ilâ rabbike fergab. Allah'a nasıl yanaştı, nasıl etti? O usul üzere ibadet niyetiyle vakti mahsusunda muayyen hayvanı kesip kanını akıtmaktır. Sen vakit geldi mi bana haber ver oğlum.
Kendisine fitre vacip olan herkese kurban vacip. Bu vacip şahsa aittir. Bizim ev halkına değil. Efendim param yok. Kes. Param var kes. Efendim kaç tane keseyim? Ne kadar kesebilirsen kes. Resulullah kesmiş mi? Kes. O halde vacip. Vacip neymiş? Vacip farz gibi açık ve kat'i bir delile dayanmayıp farz gibi her halde olması lazım olan şeye denilir. Vacip. Vacibi işlemeyenler ne oldu? Ben yapmayacağım vacip. Azaba düşer. Sigaranı yakacaksın da maşan yok, maşasız al diyecekler. Maşasız. Azap olur. Dur, kıyma yapılmazsın korkma. Allah rahimdir. Edepsizlik yaptın oradan ateşi maşasız al diyecekler. Azaba düçar olurlar. İnkar edenler, inkar edenler büyük günah işlemiş olurlar. Fakat dinden çıkmazlar ha. Dinden öyle kolay kolay çıkmaz. <clears throat> Dinde vacip yoktur dersin. O zaman tamam işte. O zaman sen marişal oldun, küfür marişal. Hali vakti yerinde olup da kurban kesmeyen bizim camimize yaklaşmasın diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi işte bu kadar yeter kurbandan. Oo, kurbanlar gider. Namaz vakti geldiği zaman namazda nasıl kılır bunu? Şimdi aziz mi? Bırak da sen beni dinle. Sesim kesildi. O da anamı üç gün evvel gömdüm. Gömdüm anamı. Herhalde sesim ondan ağlamadım. Ne oluyor? Allah'ın emri. Hepimiz öleceğiz. Her nefis şeyi tatacaktır. Ölümü. Ayet var. Küllü nefsin zâikatül mevt. Yok, en büyük teselli daha ne ağlayacak? Ağladım Allah'a isyan olur. seksen altı yaşında gömdüm.
Üzüntü oluyor insanda. Üzüntü şu. kırk senedir hizmetinde. Sabahtan namaza kalktığı zaman hepinize nasip olsun. Suyunu döker, ayağını yıkardım. İşte başını tarardım, şunu ederdim. Yaşlandıkça yemeğini yedirir. Her gün bu ki devam eder. Şimdi o işten aylak kaldım. Emekliye ayrıldım. Üzüntüsü orada olur. Üzüntüsü. Onun için sesim kesildi. Ama açılır yahut da açılmaz onun ilacı Allah. Efendim ilaç al. Geç ilaç. İlaçlı iş değil bu. Ağam, bakalım ne buluyor diye. Bir odun, odun, odun. Odunu oyarlar. Şöyle makineyle. Ondan sonra üzerine de kurumuş bir sinir, et siniri girer. Tel yaparlar onda. Ne diyorlar buna? Saz oluyor, saz. Ondan tatlı sesler çıkıyor. Bir kamışı oyuyorlar, içine üflüyorlar. Kamış adeta konuşuyor. İnsanda gönül olduğu için gönül, gönül Allah'ın sevgili mahlukudur. Kainat da insan için yaratılır. Allah da insan gönlünde. Allah da insan gönlünde. Ses şeklinde tecelli ediyor. Ses, ses. O halde bu vücut mukaddeslerin mukaddesi, ilahi bir lem'a, bir nur var için. Vücut bu nurun muhafazası için. O vücudu nasıl temiz tutmazsın? Nasıl onu fena tutarsın oğlum? Bunu düşünürsen. Ama düşünmezsen o nur yine oradadır. Sabırlı olduğu için seni patlatmaz. Allah es-sabırdır. Falancıya efendim edepsizlik yaptı, yaptı, yaptı. Bir şey vermedi. O senin sabrın tükendi de kızdı. Allah'ın sabrı karşısında hiçbir şeydir o. <coughs> Kulak kirli sözlere, dedikodulara açılırsa içeri kir dolar. Göz iğrenç manzaralara dönerse gördüklerinin içindeki güzellikler çıkar oradan.
Burun güzel kokulardan ayrılırsa vücut taaffül eder, kokar. Dil Allah'ı bil, onun güzelliklerini övmezse güzellikten nasibi kes, hiçbir şey göremez. Dilinden acıları yemesini bilmezsen lezzeti bilemez. Daima tatlı yiyen bir şey anlamaz. Dilin paslı olduğu zaman suyun tadını bile almasın hasta oldu. Tut, mübarek suyun tadı değişir. Dudak, Allah'ı eksik edersen dudaktan nereden gelip nereye gittiğini bilmezsin. Dudağında uçuk olursa, hani bazen uçuk olur. Ananın elini anacığım, sevgilinin yüzünü, çocuğunun yanağını öperken hiçbir şey duymaz. Bir uçuk sana her şey, ya, ya kalbindeki manevi uçuk olursa ne olacaksın? Serseri bile olamazsın. Serserilik de bir hünerdir. Hepsinden ayrı ayrı tat vardır onlarda. Böylelikle bütün yolların gittiği ana yol, gönül bomboş. Nasıl kalır? Adana'dan Ceyhan'ı, Seyhan Nehri'ni, Mezopotamya'dan Firat Dicle'yi, Mısır'dan Nil'i kaldırınız. Anadolu yaylalarından pınarları kaldırınız. Bir gözünüzü yumunuz, çorak olur, çorak. İnsanın içinden bu manevi Allah sevgisini, peygamber nurunu kaldırın atın. İnsan bomboş çuval bile olamaz. Çuvalı beş liraya veriyorlar şimdi. Çuval bile olamaz. Kafanın içindeki kandil nur söner, gönül yurdu viraneye döner. Kötülüklerin, fenalıkların, günahların bir değeri yok mudur? Vardır, nasıl yoktur? <laughs> Çirkinlik gururu yener. Böylelikle güzellerin başına gelen dertlerden uzak kalırsın. Bir ağaç kışın kurur, bahar geldiği zaman tekrar filiz vermeye başlar.
Yapraklarını göğe kaldırır. Bilir ki ışık ve rızık gökten gelir. Ne diyor? Size rızık gökten gelir ayet. Diye başını koyan kulun ara sıra eziyet yapar oğlum, eziyet. Sevgiliye cefa olmazsa tadı olmaz. Allah gelir seni ağlatır. Merhamet onun senin için de ağlıyor. Başkasına acır seni ağlatır, hoşuna gider ötekine yardım eder. Bir tiyatro oynuyor oğlum, kimse farkında değil. Onun için kendini daima Allah'ın rızasına bırak. Ne durumda olursan ol, Allah'tan ayrılma. Nasıl ayrılılmaz Allah'tan? Üzerimde müslimı, Kur'an mı? Yok oğlum. Faziletten ayrılma. Yalan söyleme. Şunu yapma, bunu yapma. İşte Allah o zaman senin içinde.